Arkadaşlar, değerli dostlar, güzel insanlar. Metin Baltacı kardeşimin yanındayız. Gördüğünüz şekilde her yer kuş dolu maşallah. Burası da bu kümes benim dikkatimi çok çekti arkadaşlar. Şuraya bir bakın. <laughs> Maşallah var. Ne kasası abi bu?
Bu orijinal banka kasası kapısı.
Banka kasası.
Orijinal.
Kapısı.
Orijinal. Bizim e, kuşçu ortağımız Profesör Nizami Aktürk var.
Evet.
Gazi Üniversitesi Rektör Yardımcısı. O en son malzemeyle bu Aselsan'ın sacıdır.
Aselsan'ın yani tut
Aselsan'ın sacı vardı. Bir de bunun bir büyüğü daha var bu kümesin. Hocamın villada.
roket roket bağlasalar
<laughs> Aynen. Bu özel sacıdır. Bu sacdan arttıydı. Sonra bu kümesi de buraya göre yaptırdı hocam.
içindeki hazineye bakalım.
Bunun içinde hazine erkekler var. Burada yaşlı erkekler var.
Arkadaşlar görüyorsunuz yaklaşık artık siz belirleyin.
kırk santim.
kırk santim, kırk santim değil de yirmi yirmi beş santim var bana göre.
Bak kollar, kollar yok fazla.
Fazla mı?
Fazla. Bak kollar buradan çıkar.
Evet.
Aynı. Yani bu orijinal kap, kas, kasa.
Evet, Aselsan'ın
Ha. Şimdi bunun içi ahşaptır.
ahşap.
Bunun erkekler duruyor şu anda içinde.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Eş zamanı yuvaları çeviririz.
Muazzam muazzam bir kümes. İçerisi altı ızgara değil.
Yok yok. Ben ızgarayla şimdi uğraşamıyorum.
Arkadaşlar bu şekilde havalandırması da var.
Havalandırma da var.
Ama
Cam, alüminyum camları alttan üstten.
görüyorsunuz arkadaşlar. Alttan havalandırma. Süper bir yer. Buradaki kuşlar da zaten dışarı çıktı. Ben Metin abiye dedim ki burayı bir çekelim.
Yaşlı erkekler var.
Böyle bir kümes arkadaşlar.
Çay.
Tabii çayımız da geldi. Teşekkür ediyorum.
Evet. Al. Tek şeker mi?
Beni de çek abi, çayları getirdim.
İki şeker mi?
Ee, sen Kral Kuşçu T V'ye bir üye ol.
<laughs> İki, iki mi?
Yok, ben şeker kullanmıyorum abi.
Şeker kullanmıyoruz.
Bir tane şey alayım. Evet. Çayımızı da alalım diyoruz arkadaşlar.
Aynen. Burada erkekler var o kümeste.
Çayımı içtim. Buradaki kuşlara da bir bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Burada da on iki yaşlı, on üç yaşlı, on dört yaşlı erkekler var.
Maşallahı var bu kuşların. Bende de var bu kandan.
Şimdi buzda, buzda banyo yapıyorlardı, gördüm.
Gördüm. Evet. Gördüğünüz şekilde her taraf kümes. Metin abi burada ne var?
Bunlar da, bunlar da oraya Ramazan'ın kümes, Ramazan'a kiraladık orayı.
Ramazan.
Ramazan.
Gel bak.
Bakalım.
Baksana.
Ramazan abi.
O da kuşların, kuşlarının rengi onun da değişti.
Kümesine bakabilir misin? Arkadaşlar burada da güzel kuşlar var.
Kırmızı yaptı kuşlarını Ramazan.
Ramazan abi.
Bunlar oyun kuşu değil mi abi?
Oyun kuşu. Yani o.
Biraz süs kuşu, biraz oyun kuşu.
Takla atsın.
Abi onlar gibi dönen yok ya.
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar.
Fişek fişek.
Burada
Şuraya da bak abi.
renkli kuşlar da var. Tamam, bakacağım abi. Şöyle çektik.
Buraya o, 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 değil mi abi?
Vay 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 vay.
Yani o kümes boş kümes değil.
Evet, burada hangisi?
Zafer kardeş. Bu kümesler boş kümes değil, onu söyleyeyim.
Tamam abi. Maşallah. Arkadaşlar şu kuşların renklerine bir bakar mısınız?
Metin abinin kümeslerinden iyidir.
Burada da sarı şeyler var. Şöyle bir gösterelim.
Abi çek şunu sen bir. Sen müdür.
Şöyle bir gösterdik arkadaşlar.
Metin abi alsana.
Şöyle söyleyeyim abi, bu kuşları biz sesleriyle, soluklarıyla beğeniyoruz. Dönmeleri bu kuşların on numaradır. Her kuş, her kuş dönmez.
Sizde bizde yoktur yani ha. Kayseri'de Mayseri'de hikaye.
Bak onlar konuşur.
Bu da Metin abinin dürbünü. Kuş şendebeden atıyor ancak bu şekilde çekiyor.
Aynen.
Başka türlü yapamıyor Metin abi.
Aynen.
Gözleri de görmüyor.
Yani
Sen şey çek.
Gönlünüzce olsun inşallah. Ney?
Tabağı yap, tabağı.
yani şey olarak bakıyoruz. Bunları severek bakıyoruz. Bunlar benim özel dediğimiz kuşlar.
Önce kendini bir tanı.
Önce bir kendini ta- ta-
Tespih çek.
Ya böyle olduğum için kusura bakma.
Ya, tesbihi de göstersin.
Yok şey değil.
Osmanlı'yı.
İsmim Ramazan abi, zaten şu arkadaşlarımız da bizi tanır.
Evet.
Sağ olsunlar herkesten de. Hobimiz bu. Severek bakıyoruz bir. Yerimiz vardı. Evimizi sattık uçurduğumuz yerde. Atmacadan dolayı evimizi satan adam benim.
Evet.
Sonra sağ olsun Metin abi bizi kırmadı, üzmedi. Burayı bize verdi.
Burada bir yer verdi.
Yer verdi burada. İşte burayı normalde kimseye vermezler.
Burayı kimseye vermiyoruz Zafer'cim normalde. Bura benim kendi kümeslerim ya. Bu bizim kendi kümeslerimiz de.
Kiracıların olduğu bölgeler zaten belli.
Evet. Öbür tarafları Ramazan'a me, e, iyi kuş beslediği için verdik.
Şurada şey yaptıkları için sağ olsun.
Yani öyle kötü kuş beslese vermezdik.
He, Metin abinin kuşları, Metin abinin kuşlarının iyi olduğu için verdik.
Peki.
<laughs>
Metin e, şey Ramazan kardeşime şöyle bir soruda e, ben sorayım. E, bu kuşların meziyeti ne abi?
Abi şöyle söyleyeyim.
Renklerin.
Zaten ben bunların isimlerini ben kendim kırmızı diye hitaplandırdım. Kendim isim verdim bu kuşlara.
Evet.
Ben bu kuşları iki yıl önce mi Metin abi?
Evet.
İki yıl önce mezattan, kostüm mezatından aldım anneyi babayı.
Bas. Bas oğlum.
Evet.
Sadece bize hobi olsun, renk olsun diye aldık. Bu kuşlardan ben yavrularını uçurttum. Ha ben mesela otuz yıldan beri kendi beslediğim hayvanlar vardı. Soyunu bildiğim, sopunu. Hepsini attım, bunlara döndüm.
Ne yapıyorlar bunlar?
Bu kuşların başlangıçta kuşlar çok kuvvetli ilk önce. Çok güzel mesela şey yapıyorlar. Havayı başlarına baktığın zaman falan. Yani hani derler ya kuşun kanadı koptu
O hemen işte tespihlerin altında kutu var ya uzun.
Evet.
gibi fişek alacak.
Evet, evet.
Hani, hani temsilde ata olur, oyun kuşunda ata olmaz.
Yarısını kes.
Şakül çekmiş gibi gider bu kuşlar.
Evet.
Ha bu kuşlardan mesela aynen öyle.
Yani ateş çıkartıyor.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. on tane yavru aldım, erkeğe saldım.
Kaç tane yapıyor abi bunlar?
yirmiye yakın seferleri var.
yirmiye yakında seferleri var.
yirmiye yakın seferleri var.
Kaç metre gidiyorlar abi?
on beş metre ile yirmi beş metre arası bu kırmızıların özü öyle gidiyor.
Kaç tokat?
altı takla, sekiz takla, taban taklasız hayatta oynamaz.
Peki girişiyle çıkışı aynı mı?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. İlk, ilk, ilk birinci seferi, ikinci seferini geç.
Fişek tutmaz.
yirminci seferine bakacağım kuşun.
Niye?
Çünkü ilk başladığıyla daha çok coşuyor kuş.
Boş, boşaldığı zaman? Aynen, aynen, aynen. Bravo.
Yani onu anlatayım. İnmelerine geldikleri zaman bizde derler ya, boynu dönük kuş olacak, harman yapacak.
Evet.
Bu kuşlarda o muhabbet var.
Döne döne de gelip
Döne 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 altı takla, beş takla, dört takla tokatlar, aynen öyle bu şekilde iner bu kuşlar.
öyle inerler. Maşallah. Peki Ramazan kardeşim, e, kupalar düzenleniyor. Hiç derecen var mı? Hiç katıldın mı?
Yeni Mahalle, Yeni Mahalle Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu, Erdal Pekgöz abimizin düzenlemiş olduğu, daha sonra Yeni Mahalle Belediye Başkanı'nın düzenlemiş olduğu Barış Uçan Kanatlar turnuvasının birincisiyim.
Arkadaşlar eli gördünüz mü? Yeni tanıştık ama.
Yani şöyle söyleyeyim, katılım sekiz yüz kişinin içinde ilk birinci gelen benim.
Eyvallah.
Kuşun baba tarafı Metin abinin.
Kaç kişi içinden abi?
sekiz yüz kişinin içinde kuşun baba tarafı Metin Baltacı'dır.
Evet. Hangi kuşlarla?
Anne tarafı, anne tarafı da şu bozdumanlı benekliyle beyazdır. Şu bozdumanlı benekli, şöyle söyleyeyim, şu kuşlardır. Şu, şu şeylerden.
Nazar değdirdiniz. Arkadaşlar baba tarafı.
Baba tarafı Metin abinin kuşları, anne tarafı bizim kendi kuşlarımız.
He.
Şu yok, kırmızılardan girmedim.
Yani bu kırmızılardan mı girdin?
Kırmızı şu benim, o zaman kırmızılarım yoktu.
O zaman kırmızılar yok.
Benim en eski kuşlarım burada. Şu gördüğünüz bozdumanlılar, beyazlar. Bu bozdumanlılar, beyazlar kardeş zaten.
Maşallah kardeş.
Yani bu hayvanları da şöyle söyleyeyim size. Metin abiyle bizim ortak noktamız oldu. Sağ olsun bizim, daha doğrusu bizim Ümit yaptı.
Koalisyon yaptınız.
Sincan'da Metin abinin çok sevdiği, değer verdiği bir arkadaşımız Ümit yaptı koalisyonu. Kuşu ben uçurdum. yirmi dokuz tane sefer yaptı.
Sefer yaptı.
yirmi tanesini taban takla vurmak şartıyla, yirmi dokuzunu tepeyi bağlamak şartıyla.
Kaç metre abi?
otuz metrenin altı oynamadı kuş.
Birinci geldiniz o zaman.
Birinci geldi.
Ee, kaç senesinde oldu bu?
iki bin on bir.
iki bin on bir. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Evet, seni de tanıtmış olduk bu arada.
Aynen öyle. Sonra biz bu kuşları, kırmızıları tuttuk, kendi bozlarımıza girdik. Bozlarımıza girince Araplar çıktı.
Şu şu Araplar girdi. Silik Arap.
Silik bak, şu tarz Araplar çıktı. Şöyle söyleyeyim. Şöyle algılayın.
Peki bunların oyunlarında bir değişiklik oldu mu abi?
Bunların oyunlarına şöyle bir değişiklik yaptık. Kuşları şöyle söyleyeyim. Yüksekten uçan, çok yüksekten atıp gelen, hedefine aynen öyle, hedefine zımba gibi düşen, en kötü vurduğu takla on taklayla on takla gider.
Silik Araplar.
Ses soluk depar tempo on numara. kırk metre elli metreyi öldürmez.
Hedefine de gelir perdaklı taklasını vura vura yerine iner.
Eyvallah.
Ben yani bu kuşları bulduktan sonra diğer kuşlardan yavru bile almaya gereği duymuyorum.
Evet. Metin abi sen ne diyorsun?
Abi doğrudur, Ramazan bu yaz inşallah izleyeceğiz. Bu ya, bu ya,
Peki iddialı mı?
Ya iddiasıyla şöyle bir şey söyleyeyim.
Ramazan iddialı.
Yo şey diyorum yani.
İddia, yazın izleyeceğiz nasıl?
İddia derken belki kupaya katılma.
Bizim benim bu saatten sonra benim kupayla işim olmaz. Çünkü benim işim, vaktim, zamanım ona yetmez ki abi.
O çalışıyor. Vakti yok.
Biz keyif kuşu.
Ama kuşlar kendisini kanıtlamış. Seyir.
Yani ben yani ben şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlar ne yaparsa yapsın sevdiği kuşu beslesin.
Islasaydın onu bir.
Aynen.
Yani yani Ahmet'in kuşu atıyor.
Görsünler.
Metin Maltacı çok iyi kuşçuymuş, onun kuşundan bende de var demesin.
Evet.
Herkes emek versin.
Görsünler.
Emeğinin karşılığını alsın.
Görsünler havada, ona göre masada kuş almasınlar.
Aynen öyle abi. Her şey havada. Hikaye abi, onlar boş işler.
Evet.
Boş işler.
Bilmem falan filancı.
Onlar hikaye abi.
Adam ölmüş daha halen adamın kuşunu yan yana gelin de.
Öyle bir dünya yok abi. Kimse kimseyi kandırmaz.
Şimdi e, Zafer'cim olay şu. Ben her zaman söylüyorum. Şimdi Allah rahmet eylesin. Yani öbür tarafa göçmüş abilerimizin hayvanları var.
Evet, büyük insanlar var.
Ama elli sene altmış sene olmuş. Şimdi bir realist düşünmek lazım. Bugün bugün uçan, oynayan veyahut da ses getiren ne var? Kimden ne var?
Ya
Yani kimin kuşları uçuyor, oynuyor, ses getiriyor, ismi kimin var?
yani o o kuşlar o zamanın kuşlarıydı, şu anda uçana
Evet.
Abi
baksınlar.
Aynen ya, adam ben bundan besliyorum.
şöyle bir şey.
Arasına illa kan, kan girmiştir,
Muhakkak, muhakkak.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim.
bozulmuştur.
Biz mesela eskiler şunu uçurmuş, böyle olmuş, böyle. Bunlar boş işler abi. Şimdi millet taman taklasını da biliyor. Havada kuş ne kadar başlar, havada kaç saat uçtuğunu da biliyor. Şu an insanlar profesyonel kuş besliyor.
Evet.
Evet.
Eskiden kim ne biliyordu abi, neyi biliyormuş?
İnternet çıktı işte, herkes
Aynen öyle. Hastalığı öğrendiler, her şeyi öğrendiler.
Mesela internet ilk e, mesela internet olayında Kuşçular nokta org vardı. Mesela bizim orada iki bin yedide iki bin sekizde bizim orada röportajımız var.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Uçan kuşlarımız var orada izlenmiş. Yani şunu söyleyeyim, uçurmuşuz orada görmüş millet. Şimdi bugüne bakmak lazım. Önümüzü görmemiz lazım. Ha muhakkak hepsine saygı duyuyorum. Bak hepsine saygı duyuyorum. Ama ama tabii ya buna emek veriliyor abi.
emeklerini. Evet.
Bugün kimle? Geçen mesela birisi kuş uçurmuş. Bak ben de video. Abi dedi bana işte kuş gönderdi, şu anda kupada birinciyim dedi. İsmini vermeyeceğim. Kupada birinciyim. Kardeşim dedim, senin emeğin, senin uğraşınla olmuş. Abi senin benim hiçbir fonksiyonum. Ha ben sana tedarikçi olmuşum.
Evet.
Vesile olmuşum. Allah razı olsun dedim mi bana bitti abi. Yanlış anlamayın, ben elli bin lira yüz bin lira kuş satmıyorum. Şaşa öyle bir şeylere gerek yok.
Herkes satar ya. Sen emeğini veriyorsun yani.
Yani şimdi mev mevzu o değil. Ben geri geliyor burada yüz liraya da kuş veriyorum. Adam durumu yok. Al kardeşim besle, hediye ediyorum.
Ya hediye de verirsin yani.
Bu başka bir şey. Ama mevzu bu değil. Şimdi bu işi rant için yapan çoğaldı. Şimdi ben buna kızıyorum.
Evet.
Metin abinin demek istediği, Metin abinin demek istediği şu.
Biraz doğru olmak lazım.
Daha adam kuşunu çözemeden, daha çözmeden ya ben bunu nasıl satarım derdine düşmüş.
Bir tane.
Yani sen
Sadece Metin abinin atıyorum Ankara'da işte Türkiye genelinde, dünya genelinde başlı başlı isimli insanlar var.
Evet.
E bende de var onlarda.
Sağın solun,
yani
Lafıyla işe abi.
evet, ismini kullanarak
bunlar bunlar hoş değil.
Aynen öyle.
Ya bunlar hoş değil.
pratik.
Şöyle yapsın adam. Meraklı adam bunu şöyle yapar. Kuşu uçurur. Kuşu uçurur. Adama diyorum ki kuşu uçur. Ben gönderiyorum buradan arkadaşlarımıza. Kuşu uçur. Bana de ki videosunu at. Veya de ki abi ben bu kuşu beğenmedim. Veya bunlar birbiriyle uyuşmadı.
Evet.
Veyahut da efendim bunun taklası fazla. Bunun taklası az. Bu çok süratli, bu boş konuyor, bu dolu konuyor, bilmem bunu indiremiyorum. Yani ben hepsiyle de karşılaşıyoruz.
Evet.
Ya adam diyor ki ben bunu indiremiyorum diyor. Mesela bir abimiz var. Ben bunları indiremiyorum, nasıl yapacağım dedi. Bunu boşaltmak için ne yaparız? Böyle bir şey var mı? Var. Yani bu çok zor bir iş.
Vay canına.
İnsanlar emek veriyorlar. İnsanların emeğini zayi etmeyelim.
Evet.
Benim amacım burada kuş verirken o.
Bu çok iyi.
Ama hazır bana kuş ver dediği zaman her şey değişiyor iş. Yani annesi babası altından geleni oynayacak. Ya öyle bir şey sana verdiğim zaman yani ona rakam da yetmiyor.
Emek vermişsin yani. Tabii ki.
Ama diyorum ki ama ama bu iş hobi işi.
Emeğin, emeğin şeyi ücreti olmaz abi.
Sen üret. Ben sana gönderdim. Bunlar iyi mi? İyi. Kanını genişlet. Bir tane daha araya sok. Biraz daha genişlet. Bu çabayla oluyor. Bu zaman güzel kuşları buluruz.
Biraz kendileri uğraşsın. Hazır
Aynen.
Tabii
herkes alıyor abi.
Abi.
güzel kuşları buluruz. Adam kendi emeği olduğu zaman daha çok kuvvetlenir. Daha çok iyi bakar. Bu iş böyle.
Metin abi. Ramazan kardeşim. Bana göre iyi kuşçu kimdir? Hazıra konan değil de kötü kuşlardan, kötü kuşlardan belki bilinmeyen kuşlardan kuş çıkarıp da sergileyen
Tabii. Bilinmeyen bilinmeyen kuşlardan tabii.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Kuşbaz adamdır.
adamdır.
Bak abi bir şey söyleyeceğim.
Kuşbaz. Kuşbaz.
Bravo.
Biz bu kuşları bak ihaleden aldık bu kuşların anneyi babayı.
Evet, aynen öyle. Ha, buyur. O zaman sen de iyi kuşçusun abi.
Mezattan aldık abici.
Görmüşsün, analiz etmişsin.
Ya bir şeyini görmedim.
Öyle mi?
Sadece
Ben benimle iddialaştı aldım. Kuşları ben <laughs> aldım.
Resi çektin mi abi?
ben rest çekmem abi.
Bana red çekti.
Çünkü şöyle <laughs> reste falan bunun alakası yok.
<laughs> Bana dedi ki kuşları ben neyse.
Ya abi bak şimdi bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Öyle bir şey değil.
<laughs> Bak res çekmişsin
Şimdi yok abi.
Aynen aynen.
Ramazan abi.
Bana dedi ki böyle böyle bana res çekti. Ondan sonra
Sen de gördün, gerçekten kuş var.
Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şöyle şey yaptım.
evet. Oğlum şimdi nazar değecek.
Vay maşallah.
Ha ben şey yapmak istemiyorum ya.
Arkadaşlar yanar döner mi bunlar ne?
Değil abicim, kırmızı bunlar.
Kırmızı.
Maşallah maşallah. Abi bu kuşlar güzel. Peki bunlar ne yapıyor abi? Hemen anlat bunları.
Aynısı işte demin anlattım.
Aynısı abi.
Demin anlattım.
Depar, surat, ses, ne atış, gezme, kaybolma.
Ne istiyorsan bu kuşlarda var. Hepsi var.
Arkadaşlar gerçekten güzel kuşlar. Maşallah'a var. Burada olsam bunları beslerim. Ha, be, benim bu söylediklerime inanıp da hemen Kral Kuşçu T V kuş beğendi, hemen gidip almayın. Gözünüzle görün, uçurun ondan sonra arkadaşlar.
Bahar'ın inşallah uçurursa izleriz. Hep beraber izleriz.
Maşallah. Arkadaşlar gerçekten süper kuşlar.
Şöyle bir şey söyleyeyim abi, zaten alma şansı kimsenin yok.
İzleyen arkadaşlarımız da var.
Öyle parayla pulla alacak bir şey değil bunlar. Öyle bir şey yok.
Niye benden parayla alıyor?
Onu demek iste. Abi böyle bir şey. Bunlar benim özelim.
Abi sekiz bin lira vermedim belki ya.
Herkes özel alamaz.
Reklam yasak.
Kırmızı inişe geçti.
Arkadaşlar gerçekten güzel kuşlar.
Bak bak.
Gönlünce olsun inşallah. Tabi havada görmek lazım. Senin videoların var mı abi? Videoların var mı bu kuşların?
Allah at görmüş
Bunun bir...
Tamam.
Sen gel.
kurban oldum ha. Yavaş.
Bize videoları yolluyorsun.
Tamam yeterli.
Kardeşimi daha tanıştıracağım.
Ben bu konuşmanın içinde bu kuşların ne yaptığını yani yanında yayınlayacağım abi. Tamam.
Videolar var abi şeyi.
Ya özelden WhatsApp'tan al, atarsın.
Öperim seni.
Şöyle bir kısa daha reklam yapıyorum. Uğur Baygül kardeşimiz de Ankara'da.
<laughs> Ötüyor lan.
Bunun üstüne de kümes yapan yok ihtiyacı olanlar.
Yok diyor.
Böyle bir şey yok.
Bunun gibi mi?
Kardeşimiz onlar kümes mümes değil.
Demin
Bak bak sen gel. Kardeşim Uğur Baygül sor.
Kümesçi mi arkadaş?
Kümesçi arkadaş.
Arkadaş kümesçi.
Arkadaşı, arkadaşlara da bir sor. Nedir ne değildir. Kendini tanıtsın.
Adım Uğur Baygül. Ankara genelinde kümeslerimin özelliği de İstanbul ağırlığı. Edirne'den Kars'a, Antalya'dan Sinop'a. Türkiye'nin her, her tarafa kümes göndermişimdir.
yeryüzünde Kars'a da yapıyor musun abi? Evet.
seksen tane kümes, yüz yirmi tane kapı yapmışımdır.
Peki e, çalınma malınma olmuyor değil mi?
Çalınma nasıl oluyor? Ya oksijenle kesecek ya da vinçle götürecek kümesimi.
Evet.
Kümeslerimin çoğuna da gelmiştir hırsızlar. Arkadaşlar da biliyor. Hiçbirinden de kümesten kuş verilmedi.
Tamam. Geri dönmüşlerdir yani. Bas.
Gelin.
Muhteşem kümes yapar.
Tamam.
Çok da mütevazi bir arkadaşımızdır.
Ya yaptığım arkadaşa beş kümesle yapmışımdır.
Eyvallah kardeşim. Seni de inşallah böyle e, şey yapacağız, yayınlayacağız. Arkadaşlar bir toplanın da.
Gelin şöyle.
Şöyle bir toplanın.
Kadir Bahar'ı tanıtmadın Necdet.
Kadir Bahar.
Kadir Bey.
Sivaslı.
Yani Sivaslı kardeşim Kadir Bahar da çok çok eski.
Gel gel gel.
Seni de tanıyabilir miyiz abi?
Abi o kadar eski.
Evet arkadaşlar.
Burada tek anlaştığım kişi Cengiz abim. Benim kahrımı o çeker, o benim aşkım.
Şimdi söyleyecek son bir şeyiniz var mı? Videoyu kapatacağız.
Abi bizim söyleyecek son sözümüz zaten var.
Soğuk.
Kimse kimseyi kandırmasın yeter.
Kendilerini de kandırmasınlar.
Aynen öyle. Herkes ne beslediğini bilsin yeter. Kimsenin kuşuna da kimse bok atmasın yeter.
Metin abi.
Herkes abicim, herkese saygılar, selamlar diliyorum. Herkes sevdiğini beslesin.
Eyvallah.
Onun ismi bunun cismi değil. Sevdiğini beslesin. Benim diyeceğim bu kadar. Allah'a emanet olun.
Necdet abi.
Büyüklerime katılıyorum. Atmacasız bir sezon diliyorum.
İnşallah
Vay vay.
Abi sen
sen onun da çok müzdaripsin.
Bak abi şimdi
biraz tanı.
Evet.
kırmızıları şu şekil şöyle çekebilirsin.
Tamam.
Evet.
Bak orada
Adamın ağzında laf bırakmıyor.
Kadir abi o Sivaslı, o en son konuşacak kişi.
Nokta ayarları.
O noktayı koyar.
Arkadaşlar bu kırmızılar gerçekten çok hoşuma gitti yerde. Çünkü kuşların tipleri e, yani oyun kuşu bunlar. Bunu da söyleyeyim. E, anlattıkları da güzel. Tabii videolarını da paylaşacak.
Bana göre güzel kuşlar. Tabi havada görmek lazım. Yani arkadaşımız Ramazan abi kendi eseridir diye bunları gösteriyor. Hatta Metin Baltacı abiye de res çekmiş bunlarla. Onu da söyleyeyim. Yani düşünebiliyor musunuz?
Tamam kardeşimize bak.
Evet kardeşim, seni tanıyabilir miyiz?
Abi ben ismim Kadir Bahar, Sivaslıyım.
Evet.
Sivas kuşu hastasıyım yani.
Ben de hastayım o kuşlara.
Sivas kuşu, he abi ben seviyorum Sivas kuşlarını.
Hatta bunda da bir tane vardı, istiyorum, vermiyor.
Vermem.
yirmi iki yıldır falan Ankara'da yaşıyorum.
Evet.
Meraklıyız, seviyoruz abi. Yani ilgileniyoruz. Sadece şunu söylüyorum. Kimse kimsenin e, kuşuna yem vermiyor. Kimse kimsenin kuşunu karnı çekmiyor. Herkes kendi merakı, kendi emeğini şey yapıyor.
Emeği var.
O abimize de ben sormak konuşmadım.
Sadece şunu söylüyorum abi. Kulaktan dolma kuşçu olmasınlar.
Evet.
Biri bir şey söylüyor diye o doğru değil. Biri bir şey söylüyor diye yalan da değil. Gözlemlesinler, baksınlar abi. Ona göre kuş beslesinler. Bazen görüyorum, videoda görüyoruz. İnternette de takip ediyoruz. Herkes birbirinin kuşunu da seyrediyor. Kötüye kötü denilsin abi. Kötü beslenmesin artık. Yem pahalandı abi.
Evet.
Bu seneki sloganım bu benim. Yem pahalı. İhaleye gidiyorum. İhalede Metin abi ihale yapıyor. on tane kuşa seksen lira para veriliyor. Üzülüyorum. Bir kuşun yumurtlamasının değeri yüz lira değil ya.
Aynen.
Onun çektiği sancı yüz liradan daha pahalıdır.
Evet.
İyi kuş çoğaltalım abi.
Onun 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 onun
İyi kuş besleyelim.
Zaten turnuvalar da bunun için var abi.
yıllardır yıllardır onun şeyini biz veriyoruz zaten,
Yani evet. Üzülüyorum.
Mücadele.
Ben, ben ihaleye girip kuş alan satan bir insan değilim.
mücadelesini.
Evet.
Kuş yani kuş alıp satan bir insan da değilim.
Evet.
Kendi çapımda meraklıyım. Bunlara da gördüğüm zaman üzülüyorum abi. Yani yazık değil mi ya? Kuş ayağa düştü ya.
Bak bak yerlere ne güzel.
Bunun iyisini besleyelim. İyisini çoğaltalım değil mi abi? Bunun iyisi olsun abi.
Kardeş, sen bu videoları atıyorsun WhatsApp'ına. Benim numaram sende yok. Yalnız e, Nevzat abinin WhatsApp'ına at. O bana gönderir. Tamam.
Kardeşimizle de röportajı yap da kapatalım.
Hangi?
Geç kalma.
Evet.
Merhabalar. İsmim Rahmi Bayraklı. Kuşçu camiasıyla spor camiasını ben birbirine benzetirim. İkisi de tamaşadır.
Biraz sesini yükselsin.
İyi, iyi topçuyu herkes seyreder, iyi kuşçuyu da herkes seyreder. Kuşçulukta şu çok önemlidir, dört tane. Özellikler yerin olacak, zamanın olacak, seyis olacak, kuşun da iyi olacak.
İmkanın olacak. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için şunu söylüyoruz. Kral Kuşçu T V'de kalın.
İnşallah.
Takip etmeyi unutmayın.
Aynen.
Like atmayı unutmayın. Beğenip de paylaşmayı unutmayın.
Eyvallah.
Selamünaleyküm ebeden ve daimen arkadaşlar.
Aleyküm selam inşallah.